Merhaba güzel insanlar. Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, biyoenerji uzmanıyım. Aynı zamanda değişim dönüşüm rehberliği yapmaktayım. Farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ve alan okumaları ile karşınızdayım. Bu videomda Oğlak Burcu'na niyetle anın enerjisinde zamansız zamana hemen şimdi şu anda aşk, ilişkiler ve evlilik alanlarında duymanız gereken mesajlar, uyarılar, önlemler, farkına varması gereken gündemler, potansiyeller nelermiş onlara bakacağız. Bu videoyu zamansız zamana niyetle çektiğim için ne zaman denk gelirseniz o zaman izleyebilirsiniz. İster 3 ay sonra, ister 3 yıl sonra fark etmiyor, açıp izleyebilirsiniz. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan uyanı alıp uymayanı iptal edebilirsiniz. Bu konu çok önemli çünkü bazı yorumlarda sanki kendilerine özel açılım yapıyormuşum gibi yorum yazanlar da oluyor. Bu bir kolektif açılımdır ve binlerce kişinin enerji alanından kartlarımın enerji alanına yansıyan en baskın enerjiler hangi gündemleri yaratıyorsa o enerjileri okuyorum. O yüzden çok önemli. Uyanı alın, uymayanı iptal edin. Zaten sesimi, sunumumu beğenmiyorsanız, rezone olmuyorsanız dinlemenize de gerek yok. Çünkü şifa alamazsınız. O yüzden sadece enerjime rezone olanlar dinlesinler, katkı olsun niyetiyle yapıyorum. Aynı zamanda eğlenceli, güzel bir vakit geçirelim diye yapıyorum. Niyetim bu şekilde. Özel açılım almak isteyenler Instagram taroti.taroti sayfasından bilgi ve randevu talep edebilirler. Aylık değişim dönüşüm rehberliği veya bireysel alfa biyoenerji seansı almak isteyenler de yine Instagram'da d.unal.tr sayfasından bilgi ve randevu alabilirler. En doğru sezgilerle en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum. Oğlak burçlarına niyetle bakalım anın enerjisinde aşk, ilişkiler ve evlilik konusunda nasıl bir etki altındalar? Nasıl gündemler buraya akıyor? Sizlerin enerji alanınızdan kartlarımın enerji alanına akan gündemler nelermiş? Evet, bu alanda hayatında bir partneri olan, bir ilişkisi olan, bir evlilik içerisinde olan Oğlak burçları diyorlar ki nasıl zorlu bir yola çıkmışım, ben nasıl zorlu bir yola çıkmışım ya da nasıl zorlu bir seçim yapmışım. Bir zorlanan Oğlak burçlarının enerjisi buraya akmış. Şu an devam eden ilişkilerinde belki partneriyle olan iletişiminde zorlananlar olabilir.
Anlaşmayla ilgili zorlanan olabilir, kendisini ifade etme konusuyla ilgili ya da hiç ifade edememe ya da ifade edip yanlış anlaşılma, bir takım sürtüşmeler, bu belli bir zamandır da devam ediyor gibi sanki. Yani böyle 4 aydır, 4 yıldır devam ediyor olabilir. Bu sürtüşmeler veya bir türlü istediği o rentable, yani verimli olan ilişkiyi, uyumu, birlikteliği yakalayamamış olan ilişkilerinde, evlilik hayatında ya da devam eden partnerlerinde. Hayatlarında hiç kimse olmayan için ise şöyle bir zorlayıcı enerji var. Hayatlarına birini katamamak gibi, istediği halde katamamak gibi bir zorlayıcı enerjinin içinde olan Oğlak burçları var. Onlar da mutlaka bakış açılarına ve ilişkiyle ilgili tanımlarına baksınlar. Erkekseniz sizdeki kadın tanımı nedir? Kadınsanız sizdeki erkek tanımı nedir? Ya da evliliğin tanımı nedir? Bir sevgili olmanın, bir partner olmanın tanımı nedir? Korkularınız nedir bu konuyla ilgili? Ebeveynlerinizden nasıl kayıtlar aldınız? Nasıl anne babaya sahiptiniz? Onların arasındaki ilişki nasıldı? Bunların tamamı çok önemli. Hiç ilişkisi olmayıp, ilişki isteyip hayatlarına ilişki katamayanlar bu kayıtlara baksınlar. İlişkisi devam edip sürtüşmeler yaşayanlar da bu alana bakabilirler. Bir yandan da acaba hangi enerjiyi yayıyorum diye de bir baksınlar. Yani ben karşı tarafa nasıl bir enerji geçiriyorum diye baksınlar. Çünkü burada zorlayıcı bir süreç yaşamış ve yaşamaya devam eden Oğlak burçlarının enerjisi var. Ancak güzel bir kartla bu enerjinin değişip dönüşebileceğinin müjdesini alıyoruz. Ölüm ve yeniden doğuş kartı. Bu enerjiyi dördüncü aşamada ona kadar gitmeden dönüştürebilecek olan Oğlak burçlarının enerjisi de yansımış. Birçoğu dönüştürmüş olabilir veya buradaki henüz dönüştürememiş olanlar da bu alanlara bakarlarsa, bu kodlamalara, kayıtlara ya da bakış açılarına, o alanı fark ederlerse o enerjiyi öldürüp, o yaratımları öldürüp yeniden ilişki hayatıyla, aşk hayatıyla, evlilik hayatıyla ilgili muhteşem potansiyeller. O alan öldükten sonra burada bakın masmavi bir gökyüzü, bir güneş, ağaçlar ve muhteşem bir doğa var. Yeniden yaratım kartı, yeniden biçimlendirme kartı geldi. O yüzden bu alana dikkat edin. Bu alanı dönüştürdüğünüzde çok güzel bir potansiyel, daha uyumlu, daha istediğiniz gibi, içinde kendinizi mutlu ve değerli hissettiğiniz ilişkileri seçebilme şansınız olacak. Şu an öyle bir şansınız olamıyor. Çünkü bakış açılarınız, Sizin farkında olduğunuz ya da olmadığınız inanç kalıpları bu ilişkileri çekiyor. Yani çatışmalı ilişkileri çekiyor veya hiç ilişki çekemiyorsunuz. Yine bakış açılarınızdan dolayı bu alan değişip dönüştüğünde, temizlendiğinde diyor ki kartlarım, sen çok güzel, mutlu olabileceğin, kendini içerisinde değerli hissedeceğin, özgüvenli olacağın, o ilişkiyi yürütmek için herhangi bir çaba, bir gayret, kendini farklı gösterme ya da olduğundan farklı davranma gibi zorunlulukların olmadan şu anki oluş ve biliş halinizle olduğunuz gibi sevileceğiniz, sayılacağınız, takdir göreceğiniz bir ilişkinin içinde olma potansiyeliniz var dedi kartlarım. Bakalım enerji kartlarımız ne dedi? Altın tutan kadın dedi. Hayatınızda böyle bir kadına rastlama, onunla bir ilişki başlatma ya da böyle bir kadından destek alma şansınız var sevgili Oğlak burçları. Hayatınızda bir kadın figür önemli hale gelecek. Sizi olduğunuzdan daha da güçlendirecek bir kadın olabilir. O maddi gücüyle ya da varlığıyla size bir konuya vesile olabilir. Sizi biriyle tanıştırabilir. Yeni bir ilişkinin başlangıcı olabilir veya hayatınızdaki kadın figürü, siz bir erkekseniz partneriniz size zenginlik getirebilir. Yetenekleriyle, yaptığıyla, işiyle, gücüyle, yani bu birlikteliğin içine bir taraftan özellikle burada etkin, yani bakıyorum hani cinsiyet kadın mı erkek mi ama buradaki yoğun enerji bir kadın olduğunu söylüyor bana. Hayatınızda, o yüzden erkekler için diyorum, hayatınızdaki kadın figürden, bu bir anne de olabilir, ilişki içerisinde olduğunuz kişi de olabilir. Sizi güçlendirecek bir etkisi olabilir bu kadın figürün. Böyle de bir potansiyel açtı. Bakalım meleklerimiz nasıl bir destek yaptı derken aşıklar kartı, yani sevgililer kartı ile beraber yakın ilişkiler, dediğim gibi şuradaki değişim dönüşümü gerçekleştirebilen birçok Oğlak Burcu son derece uyumlu oldukları, tutkulu oldukları, aşkla sevecekleri bir ilişkiye, yakın ilişkiye denk gelme şansına veya bu içinde bulundukları ilişkiyi o hale dönüştürme şansına sahip olacaklar. Sadece kararlarını iyi tart ve iyi sağlık dedi. Bakın enerji alanımız temizse biz sağlıklı olabiliriz. Hem fiziksel, zihinsel, ruhsal ve enerjetik alanımız.
Ancak enerji alanımız temizse sağlıklı olabilir. Kararlarını iyi tart, partnerinle ilişkilerini sezgilerin ve kalbin yoluyla yürüt dedi sevgili melek kartlarım. Aşıklar kartıyla beraber sevginin yoğun olacağı bir sürecin içerisinde olacaksınız. Bu önümüzdeki bir aylık dönemde değişim dönüşüme direnmeyin lütfen. Bu değişim dönüşüm gerçekleştikten sonra birçok potansiyelle ilişkiler alanında hem evliliğinizde hem ilişkisi olmayanlar için açığa çıkacaktır. Sevgili Oğlak Burçları, videomun burada sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalıma abone olarak izlemenizi ve yeni atacağım videolardan anında haberdar olmak için zil tuşunu bildirimleri açık konuma getirmenizi rica ederim. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.